Hepinize sesim arkadaşlar, ben Tuğra. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox yükledim arkadaşlar. Bugün bu videoda Roblox oynuyoruz. Ve aşağıdan videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu videoda sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox parkuru yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarımızda bayağı parkurlar var. Ve bugün burayı geçmeye çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi İngilizce Front Press Modis parkur diyor. Bugün buraları geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve bu hedefim şuralardan zıplamak. Zıpla ananı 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 ananı. Heh. Şu mavi çizgilere takılırsak lazer onlar. Heh. Eyvah, burası daha da tehlikeli ananı. Evet arkadaşlar, ananı. Ne biçim parçalandım lan. Bu videoda like 15 milyon like gelirse yeni bir Roblox videosu daha atacağım. Hem de hırsız polis modunu oynayacağım onda. Yeni bir Roblox videosu daha atarım arkadaşlar ama videoya kesinlikle like atarsanız. Heh, geçtik. Buradan şimdi zıplamamız gerekiyor. Ananı ananı ananı.
Söylesene Tuğra benim kanalıma da abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, like atıp Haluk'un kanalına da abone olursanız de derseniz kendisi şu an 3 mü 4 mü abone falandır. Heh, geçtim. Aa, şu kırmızı şeylere değersek arkadaşlar aşağıya düşeriz. Yani kırmızı şeyler onlar lazer. Onlara takılırsak kurban oluruz. O yüzden çok eyvah. Ulan oyuna bak. Beni lazere attı, bak gene attı. Çok dikkatlice. Burayı geçmeniz lazım. Allah Allah. Burayı geçilmiyor ki. Allah Allah. Çekil önümden. İşaret. Geç. Allah. Ulan bu Roblox çok zor ya. Yani denemeyin hiç bu parkuru. Çok zor derim ben. Allah belanı vermesin. Geç. Geç. Ananı. Öf ya. Evet, şu parkura bak. Arkadaşlar ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şu parkura doğru gitmem lazım. Ya. Ya aman. O sonunda geçtim arkadaşlar. Çok zordu. Eyvah, gene kırmızı. Eğer ki burada mor parkurlar var. Bunların şeylerinden geç. Şu morların üstüne atlayacağız ve şu kırmızılara yakalanmayacağız. Onlar lazer. Onlara atlarsak kesiliriz, kurban oluruz. O yüzden burayı da daha dikkatli yapın derim ben. Roblox varsa sizde.
Ama bu kolaymış. Bak geçtim arkadaşlar. Aa, Robux yazdım ya. Robux neyse yüklerim ben. Bunu yapmak için Robux yazdım. Ben yüklerim. Eyvah. Bu daha da zor. Bunu da edemeyin. Ana. Lan tam da geçiyordum lan. Lan gene geçemedim. Allah Ekber. Heh. Geçtim arkadaşlar. Şimdi buraların üstünden zıplamam gerekiyor. Sonra da şurada var. Roblox parkura da ara verebiliyorsunuz istiyorsanız. Ara verebilirim de. Ha, burayı da geçtim. Daha Roblox'u daha şimdi yükledim arkadaşlar. Çekil. Heh. İyi parkur yaptığım için bana madalya verdi de ananı sıçayım. Heh. Ya! Geçeceğim. Az kaldı. Hadi. Eyvah. Şimdi de oğlum burası da zor. Öf öf. Geç! Tamamdır. Şimdi buraların arasından geçmek lazım. Aşağıya düşmek istemiyorum. Bak ben düşersem ağzına sıçarım. Burada bir şey yok ki. Oh burayı da geçeyim. Eyvah. En zorlarından geldik arkadaşlar. En zoru. En zoruna geldik. Bak en zoruna geldik. Ananı. Burayı geçmek istiyorsanız da çok zor ben. Ben bilgisayardan da bu parkuru oynamıştım. Yani en zorları en üst arkadaşlar. En üst bayağı bir zor. Yani bu parkurun en üst kısımları bayağı bir zor arkadaşlar. Bak. Evet doğrusunu geçtik. Eyvah gene aynısı geldi. Çekil. Çekil. Sağ mı sol mu? Sağa gidelim. Eyvah. Geçtim. Eyvah şimdi de. Bak burası en zor arkadaşlar. Umarım geçebilirim. Ben hep zaten ben burada 17 kere eğlenmiştim. Bak gene eğlendim. Ben bilgisayardan da Roblox oynamıştım. Burada da durma 17 16 kere eğlenmiştim. Hayır ya tam da geçiyordum be. Hızlı geçeceğim. Hayır. Ulan. Oğlum bak. Oğlum hayır beni nereye götürüyorsun ya?
Kulaklığı takacağım ama kulaklık taksaydım keşke. Niye? Çünkü arkadaşlar telefonumdaki ses bozuk. Aha bak. Bunu da almak için Robux gerekiyor arkadaşlar. Robux yüklemeniz gerekiyor şeyinize ya da Google'dan yapmanız gerekiyor. Bilmiyorum ki. Google Play'e Roblox yüklenir mi ben hiç bilmiyorum. Bak yine geçemedim. Tuğra geçemez. Belki istiyorsanız Minecraft'ta Roblox modunu yapabilirsem Roblox modunu inceleyebiliriz. Hayır. Heh, eyvah, en zorları. O kırmızılar da lazer. Oraya da düşmek istemez. Düşersem sıçarım. Zaten sıçtım da. Bismillah. <gasps> Bismillah. Heh. Bak o kırmızılara düşerseniz o sizi kurban yapıyor arkadaşlar. Geçtik burayı da. Şimdi de lazer tüneli. He tamam, burayı da zaten hemen geçtim. Ho ho ho, güzel hareket ediyorum arkadaşlar. Şurada bir portal var görüyorsunuz ki o portalı geçip şu üstteki parkurları da geçeceğiz. Ama şu portalın oraya gidince orada videoyu bitireceğim. Gidebilirsem. Geç. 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 Hayır. Ananızı. Robux. Robux'cuyum. Uğraşamam. Oh geçtim. Eyvah. En zor arkadaşlar. Ben bu parkurda bak şuradaki siyahlar lazer. Ben burayı 30 defa geçemedim. Bakın. Bak gene burada hemen ölüyorsunuz. Burayı da dikkatli de geçin derim. Lan be. Hadi zıpla. Zıpla. Zıpla ananı. O portala ulaşıp videoyu bitirmem lazım ama nasıl ulaşacağımı hiç bilmiyorum. Hayır hayır. Heh. Oh be. Bak gene Robux'lu şey göstermeyin bana ya. Robux yazdım zaten şunlardan almak için. Eyvah gene en zoru en zoru en zoru. Hayır. Hayır ya. Tam da geçmişim be. La bak gene. Sıçtım vallahi. Eyvah sen en zorusun. En zoru. En zoru ananı. En zor. Aha bak. Burada bir arkadaşımız da parkur yapıyor arkadaşlar. Ama ben ondan bayağı önde başladım. Geç kaldın.
Oh, geçtim. Geçtim arkadaşlar. Bak gene madalya vardı. 25 madalya. Ay, hemen madalya verdi. Bak şuradaki arkadaşımız da parkur yapıyor arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz herkes parkur yapıyor. Lan bunlar lazermiş, bir şey sandım bunları da ben de. Hayır lan anasını. Oha dostum merhaba. İçine diyeyim. Aha bak bir tane arkadaşımız önden gidiyor arkadaşlar. Hayır! Hop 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 be, işte bu. Eyvah, şunlar bayağı zor. Bak o bayağı yeşil olanlar lazer. Onlara çarpmamam gerekiyor. Bak gene çarptım. Ulan portala gidip videoyu bitirmem lazım be. Bak o arkamızdaki arkadaş da geçemez bence, o zor. Bak 26 tane Robux zümrütü kazandık. Onlardan arkadaşlar şu gördüğünüz o marketteki şeyler var ya, onlardan alabiliyorsunuz. Ama ben nasıl geçeceğimi hiç bilmiyorum. Abi senin derdine, senin Roblox yapımcısına ayıp yani. Zor bir parkur geçiriyorsun bizi. Bu içine de kafam düştü. Bu nasıl oyun ya? Bu nasıl oyun ya? Robux satın al, bir şeye satın almam portal silahı. Öf, bu da bayağı. Lan nasıl olacak şimdi?
Patlayan örümcek çocuk. Örümcek bebek. Tankların üstüne uçtun dostum.
<gasps> Geçtim arkadaşlar sonunda be. Oha nasıl geçtim cidden anlamadım arkadaşlar. Oha bir şeye bastım. O da beni bu tarafa geçirdi. Oo çok iyi. Bakın şu şuradaki pembe şeye ulaşıp portalı geçmemiz lazım ananı. Sonra o portalı geçince şu yukarımızda parkurlar var. Onları böylece geçmeye çalışacağız ananı. Benim için lütfen beni kesmeyin. Kesme! Kesme dedim, Allah belanı verme. Bak o da geldi. Geçemiyorsan. Robux. Aa, alamıyoruz. Alamıyoruz. Git. Ne yapacağız? Hiç para da yok. Neyse. Bir şey satın alak ya.
Kaptan Amerika neden Zentorno seçtin? Yani neden Bugatti değil de Zentorno?
Aslında Bugatti daha hızlı.
Ha, o neydi lan?
Gidiyorsun.
Arkadaşlar o neydi?
Daha önce test ettim. Ama ben Zentorno kullanmaya daha alışığım. O yüzden Zentorno'yla yarışı bitirebileceğimi düşünüyorum.
Bootcamp.
Oy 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 oy, aşağıya gitti.
Neyse baktık onlara da.
Of, Kaptan Amerika yarıştan eleniyor.
Evet, burayı da geçtik arkadaşlar.
Araba sağlamsa ve
Bak bana biraz daha verdi şey.
yarışmacılar devam edebilir.
Neydi? Birkaç şey verdi bana da tekrardan.
Evet, tabi zaman izledim.
Of ya. Bu arada AFK'yı sayarsak mal olur.
İzleyeceğim, tamam mı?
AFK! Bak o bazı parkurcular AFK çıktı arkadaşlar.
Bu sefer
Bak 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 beni düşürmüyor.
bir şey var sanki.
Yavaş ol. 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 Yavaş ol.
Kötü bir dönüş oldu.
Buraya geldik. Bu ne arkadaşlar? Robux lazım bize. Neyse ben bilgisayara Roblox yükleniyorsa, eğer ki benim telefona Roblox yükleniyor mu arkadaşlar, onu yazarsanız sevinirim.
Kötü oldu. Bu hızla yarışı bitirsem bile birinci olamayabilirim.
Ananı bak. O kırmızı şeylere basarsam tabii ki de kez kurban olurum. Bas. Mavilerden zıplayacağız. Kırmızılardan değil. Onlardan çek ya ananı. Bak o arkamızdaki geride kalan arkadaşlar da parkur yapıyor arkadaşlar.
Yoksa tanka çarpacaktım.
Lan bu videoyu o parkuru geçip portalı açıp videoyu bitirmem adam. Ananı. Bak tam da geçiyordum abi. Bak tam da geçiyordum.
Haydi, haydi
Senin ayıp yaptığın ayıp kardeşim senin. Bir tane birkaç daha param vardı ya.
Atlayacağız.
Evet şurada da en zoru var ya. Şurada da zorluk var.
Daha
Yavaş ananı.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Susayım dedim ama dayanamadım. Az kalsın yine aşağıya uçacaktı Kaptan Amerika ve son anda oradan kurtuldu. Puanı az da olsa artık yarışmacılar yarışa yarışa büyük tecrübeler kazandılar. Kaptan Amerika yarışı 2 dakika 43 saniyede tamamladı arkadaşlar. Yarışı ilk tamamlayan Kaptan Amerika oluyor Zentorno'yla. Evet, Bugatti ile yarışan Hulk'ı izleyecek şimdi. Bugatti Chion'la yarışıyor Hulk. Acaba
Yaşamayla alabiliyor muyuz ya? Of, buraya geçemiyorum ki zaten ya.
Neyse arkadaşlar.
Toy boy kullandı.
Buraya da bir sonraki bölümde geçeceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu da burada bitirelim. Bu tarz videolardan fazla isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle Roblox videoların fazla gelsin istiyorsanız abone olun. Ve bizim ailemize de katılmayı da unutmayın. Şimdi videoyu da burada bitirmem lazım. Adios, adios. Açıklamadan bizi Instagram'da takip edin. Hoşçakalın. Öbür bölümde Roblox'ta parkuru geçmeye çalışacağım ama bir daha deneyeceğim. Bir deneyemezsem tamam, bitti video. Görüşürüz. Bu parkuru öbür bölümde geçeceğiz.